Evet, bugün YouTube kanalımda sizlerle tavuk asmır yapıyorum. Ben yiyeceğim, sizler izleyeceksiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Hmm. Sizce bunların hepsini yiyebilir miyim? Bence yiyebilirim. Hmm. Tavuğa bayılıyorum arkadaşlar. Hmm. Hmm. En sevdiğim yemek tavuk da. <clears throat> Tavuk da. <clears throat> En çok tavuk mangalını severim. Hatta ben şu tavuğun kıkırdaklarını çok seviyorum. Bak şimdi. Sesi duyuyor musunuz? Hmm. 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 Biraz da salata asmır yapalım arkadaşlar. <clears throat> Hmm. Şu an dünyanın en iştahlı yiyen kişisini izliyorsunuz. Hmm. Eğer iştahınızın açılmasını istiyorsanız kesinlikle bu asmır videomu izlemelisiniz. Hmm. Bu arada bana diyorlar ki yiyorsun yiyorsun kilo almıyorsun. Bunun bir sırrı var. Açıklayacağım. Ama şimdi değil. Çok kısa bir zamanda yiyip yiyip nasıl kilo almıyorum? Size bunu açıklayacağım arkadaşlar. Bunun bir sırrı var. Muhteşem bir diyet salata. Hmm. Dünyanın en güzel şeyini biliyor musunuz? Yiyip yiyip kilo almamak. İstediğim kadar yiyebiliyorum. Aman kilo aldım. Aman çok yemeyeyim. Aman. Boğazımı kısayım. Yok. Hmm, kesinlikle. Hmm. Yakın zamanda size diyet salata tarifimi vereceğim. Sabah yedim. Şimdi istediğim kadar yiyebiliyorum artık. Hmm. Çok güzel. Hadi gidin siz de bir şeyler alın yiyin. Karşılıklı yemek yiyelim, ne dersiniz? Hmm.
Bu videomu açıp benimle beraber yemek yemeniz var ya, size o kadar keyifli anlar yaşatacak ki. Hadi koş koş. Yemeğini al gel. Bak, bazıları almışlar. Şu an karşılıklı yemek yiyoruz. <laughs> Çok tatlı bir tavuk ya bu. Ay, ne güzel bir tavuksun ya. Hmm. Hmm. Yiyorum yiyorum doymuyorum. Yiyorum yiyorum kilo almıyorum. Hmm. Hmm. Yakın zamanda size yiyip yiyip kilo almamamın sırrını açıklayacağım arkadaşlar. Siz de yiyip yiyip kilo almayın. Hmm, kızart kızart. Daha doymam ben. Hatice de arkadan bir yandan tavukları kızartıyor. Hatice kardeş, tavukları kızartır mısın? Bunlar bana yetmez. Hmm. Bir sürü yiyeceğim. Dünyadaki bütün tavukları yiyeceğim arkadaşlar. Hmm. Hmm. Çok güzel. Dünyada en sevdiğim şey tavuktur. Hmm. Hmm. Nasıl? Benimle beraber yemek çok keyifli oluyor değil mi? Oo, şu kanadın şurasına bakar mısınız arkadaşlar? Hmm. Çok güzel, çok güzel. Hmm. Salatamızı da yiyelim. Yakın zamanda yine harika bir diyet salata paylaşacağım. Takipte kalın. Tavuklarım kızarırken, ben yemeğe devam ederken şimdilik benden bu kadar. <laughs>